E, Sosyal Güvenlik Kurumu'nun mağduru dostlarım, kardeşlerim, Bakırköy'e hoş geldiniz. Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Doktor Fatih Erbakan ve İstanbul İl Başkanı Nuri Özat'ın selamlarını, sevgilerini getirdim size. Emeklilikte yaşa takılanlar ve onunla ilişkili bütün gruplar saymaya döksek biraz önce Arzu Hanım çok güzel izah etti. Borçlanma mağdurlarından emekli memurlara kadar birçok problem var. Sosyal güvenlik sistemi artık kırk yamalı bohçaya dönmüştür. Hak ve adalet temelinde sistemin yeniden düzenlenmesi ve açıkça bir zulüm oldu ortaya çıkan aylık bağlama oranı ve benzeri uygulamaların bir an önce düzeltilmesi gereklidir. Bizler her platformda, her yerde, imkan bulduğumuz her noktada emeklilerin, emekçilerin, esnafın, çalışanların, emeklilikte yaşa takılanların, emeklilikte tarihe takılanların hepimizin yanında olmaya devam edeceğiz. Herkese selam ve sevgilerimi sunuyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz başkanım. Genel başkanımıza selamlar. Evet.